Var. Efendiler, bakınız. Efendiler, burada maksud olan ve meclisi alinizi teşkil eden Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturayım? Maksud olan ve meclis-i alinizi teşkil eden zevat, otur yerine, otur.
Lütfen oturur musunuz? Lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen oturur musunuz?
Otur yerine.
Sayın Anadolu lütfen oturun.
Sayın Başkan, grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Hakim olamıyorsan bize hakim olalım.
Sayın Erdoğan.
Grubuna hakim ol. Grubuna hakim ol.
Sayın Erdoğan.
Acziyet içerisinde olma.
Takvimler 2010 yılını gösteriyordu. Mecliste konuşan Erdoğan'ın konuşması oldukça gergin geçiyordu. Muhalefet milletvekillerinin konuşmasına itiraz etmeleri Erdoğan'ı çileden çıkardı. Erdoğan, o dönemki meclis başkanı Mehmet Ali Şahin'e dönerek, "Sayın Başkan, siz mi susturursunuz, ben mi susturayım?" dedi. CHP'nin aymazlıkları bu ülkeyi geriye götürmekten başka bir halta yaramıyor. CHP'nin içinde millet yoktur. Çünkü millet, tek parti devrinden beri CHP'nin ciğerini bilir. CHP'nin içinde demokrasi yoktur. Çünkü CHP sadece lafını ettiği, istismarını yaptığı demokrasinin D'sinden bile nasibini almamış, süzme faşist bir partidir. CHP'nin içinde kalkınma yoktur. Çünkü CHP, halkın derdine derman olacak, aşına, ekmeğine, işine yarayacak hiçbir işe yanaşmaz. Zaten öyle bir müktesebatı da bulunmuyor. CHP'nin içinde adalet yoktur. Çünkü CHP sırtını dayadığı vesayetçilerin, darbecilerin hukukundan başka hukuk tanımaz. CHP'nin içinde milli ve yerli hassasiyet yoktur. Çünkü CHP, siyasetteki duruşunu ülkesine veya halkına göre değil, önüne konulan senaryolara göre belirler. CHP'nin içinde sürekli istismarını yaptığı değerlerin hiçbiri yoktur. Çünkü CHP, kendi içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık vukuatlarıyla bile yüzleşemeyecek kadar kibir bataklığına saplanmıştır. CHP'nin içinde ideal de yoktur. Çünkü bu partide insanlar gayretleri veya birikimleriyle değil, cari yapıya olan uyum yeteneklerine göre konumlandırılır. Sadece bireysel hedefleri için çalışır. Velhasıl aslında CHP hakiki bir siyasi parti olmaktan çıkıp heyula haline dönüşmüş amorf bir yapıdır. Görüldüğü gibi CHP kayıp bir partidir. Bu kayıp sadece siyasetin değil, tüm ülkenin kaybıdır. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Sadece geçtiğimiz günlerde yağan karın ardından CHP'li belediyelerin yönetimindeki şehirlerimizde yaşanan manzaralar bile tek başına bu gerçeği göstermeye yeterlidir.
Geçmişte Türkiye önüne çıkan fırsatları, başına musallat edilen siyasi, sosyal, ekonomik krizler sebebiyle hep kaçırmıştır. Bu defa da aynı oyunun sahnelenmeye çalıştığını biliyoruz. Ama inşallah bu defa büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına mani olamayacaklar. Karşımızda 40 yamalı bohça misali oluşturulan ittifak, şimdiden tel tel dökülmeye başladı bile. Etrafında oluşturulmaya çalışılan illüzyon, her geçen gün daha da battığı taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık batağında sönüp giden CHP artık kendi derdine düşmüştür. İktidar yolunu vesayette, darbede, dış destekte, hatta ülkesinin başına gelecek felaketlerde gören bir anlayış elbette çökmeye mahkumdur. CHP, yıllarca bu ülkenin vatandaşlarının bir bölümünü Atatürkçülük, laiklik, demokratlık, çağdaşlık gibi değerleri kullanarak istismar etmişti. Bir süredir yaşadığımız her hadise bu partinin bölücülükte, bağnazlıkta, faşistlikte sınır tanımayan gerçek yüzünü daha belirgin şekilde ortaya çıkartıyor. İstanbul ve İzmir başta olmak üzere CHP'nin yönetimindeki büyükşehir ve ilçe belediyeleri vatandaşlarımıza hakkıyla hizmet yerine yeniden çöp, çukur, çamur devrini hortlatmışlardır. Seçimlerde bunlar yıkmaya geliyoruz derlerken bir siyasi bir değişimi kastettiklerini sanmıştık. Eski Türkiye görüntüleri olan çöp dağlarının yeniden ortaya çıkması, su tankerlerinin tekrar mahallelerde görülmesi, araçların çukurdan, yayaların çamurdan çıkamadığı yolların artması yıkım değil de nedir? İşin asıl ilginç yanı, AK Parti'nin yönetimindeki herhangi bir belediyede ortaya çıksa yeri göğü inletmek için hazır bekleyen çevrelerin, CHP'li belediyelerdeki bu görüntüler karşısında kör, sağır ve lal kesilmeleridir. Yalan yanlış her haberin üzerine atlayıp Erdoğan'ı linç edenlerin, CHP'nin teşkilatlarından belediyelerine kadar her tarafından akan kepazeliklere sırtını dönmeleri, gerçek niyetlerini ortaya koymaktadır. Evet, bunların derdi milletin veya ülkenin hukukunu, hakkını savunmak değil, marjinal ve çarpık ideolojilerini toplumun tamamına dayatmaktır. Kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi yaşamayan, kendileri gibi konuşmayan, kendilerine boyun eğmeyen herkese fütursuzca saldıran, küçümseyen, hakaret edenlere meydanı bırakmamalıyız. Cumhur İttifakı'na karşı CHP'nin lokomotifliğinde kurulan yapının, terörle mücadele başta olmak üzere yaşanan her hadisede tel tel dökülmesi, oturduğu zeminin çürüklüğünden kaynaklanıyor. CHP, bir yanına terör örgütünün güdümündeki partiyi, diğer yanına yerli ve milli hassasiyetlerini koruduğunu umut ettiğimiz başka bir yapıyı alarak, ortaya da kimi bulursa doldurarak kendince bir siyaset terazisi kurdu. 40 yamadan oluşan CHP heyulasını kuvveye dönüştürense ne milli ve manevi bir saiktir ne de insani bir hedeftir.
Evet, CHP kendi başına planı, programı, projesi, hayali, hedefi, gayreti, eseri, mücadelesi olmayan, ancak bir yerlerden gelecek olumlu veya olumsuz etkiyle harekete geçen bir partidir. Geçtiğimiz günlerde İran kuzeyinde bir mağarada alenen infaz edilen 13 silahsız masum insanın başına gelen acı hadise bile karşımızdaki kirli zihniyeti utandırmaya yetmemiştir. Bunlar öyle utanmaz ki çıkıyor, şu anda onu bile Erdoğan'ın üzerine yıkmaya çalışıyor. Hatta Erdoğan bunlara şöyle cevap vermişti. 5 yıl, 6 yıl bizim bu polisimizi, askerimizi, sivili, 13 kişiyi kaçıranlar kim? Biz 5 yıl, 6 yıl içinde dağ demedik, taş demedik, İran kuzeyindeki mağaralar demedik, bütün bunları güvenlik güçlerimizle aradık, taradık. Bunlar utanmadan, sıkılmadan bir şey olmaz, orada sakinler, güvence altındalar. Bunu diyecek kadar yüzsüzler. Kim bunlar? CHP ve ortağı HDP. Beraber yürüttüler bu işleri. Bu tezgahı beraber çalıştırdılar. Biz artık 5-6 yıldan sonra operasyonu yapmak zorunda kaldık. Bununla ilgili de Savunma Bakanımı, İçişleri Bakanımı bu beyefendilerin makamına gönderdik. Gidin, bizzat anlatın dedik. Bizzat gittiler, ne olduğunu, ne bittiğini anlattılar. Daha sonra da mecliste malum anlatıldı. Makamınıza gelip size her şeyi anlattılar. Ne soracaksanız sorun dediler. Bu açık, şeffaf süreç ortaya konulurken siz ne yüzsüzsünüz ki meclisteki bu çalışmadan sonra yine hala saldırıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın, bilesiniz ki bu Cumhur İttifakı, bu AK Parti iktidarı bu yolda inanarak inançla sizin kol gerdiğiniz teröristleri de inlerinde bitire bitire yoluna devam edecektir. Teröristlerin sayısının on binlerden yüzlere düştüğünü işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu mücadeleyi aynı kararlılıkla devam ettireceklerini vurguladı. Terör örgütünü ve siyasi uzantılarını korumak için bu katliamın suçunu bize yıkmaya kalkanlar kadar alçaldılar, alçaklaştılar diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bunun sorumlusu Erdoğan diyor. Ne yüzsüzsün sen, ne karaktersizsin. Bunların cibiliyeti bozuk. Bu 5-6 yıl içinde bu mücadeleyi biz gece gündüz demeden verdik ve buna rağmen geldiğimiz nokta maalesef bu oldu. İçimiz kan ağlıyor. Ama biz onların intikamını alacağız. Onların kanlarını yerde bırakmayacağız. Bunu da böyle bilsin Bay Kemal. Ortağın HDP de böyle bilsin. Beraber yine Ankara'dan İstanbul'a yürüsünler. Onlar yine Ankara'dan İstanbul'a yürürken biz de inşallah buradan sahili selamete çıkacağız. Onlara bu imkanı vermeyeceğiz diye konuştu.
CHP'nin terör örgütünün güdümündeki partiyle nasıl yapışık ikize dönüştüğünü ortaya koyduğunu belirttiği kısa bir video izleten Cumhurbaşkanı Erdoğan, belge mi belge, irade mi irade, hepsi bu. Bizzat kendileri ifade ediyor mu? Ediyor, sözlerini sarf etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gara katliamı öncesi ve sonrasıyla ülkemizde terör konusunda kimin nerede olduğunu göstermesi açısından gerçekten turnusol olmuştur dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, söze terör örgütlerinin mensuplarını ve söylemlerini savunarak başlayanların diğer konulardaki ifadelerinin altında yatan sinsi niyetlerini milletin gayet iyi gördüğünü işaret ederek, sordukları her soruyla aslında devlet yönetiminden, uluslararası ilişkilerden, ekonominin nasıl işlediğinden, salgının dünyada ve ülkemizde hangi sonuçlara yol açtığından, bunlara karşı alınan tedbirlerin mantığından zerre kadar anlamadıklarını kendi ağızlarıyla ikrar ediyorlar. Dış politikada sorunlar yaşandığını söyleyip, bunların sebebinin ülkemizin bütünlüğüne, birliğine, beraberliğine yönelik saldırılar olduğunu gizleyen bu kafa, elbette siyasi ikbalini Türkiye'nin yaşayacağı felaketlere bağlar şeklinde konuştu.